Sahabeden 101 Hatıra Profesör Doktor Mehmet Yaşar Kandemir. 62. Mescide gidip gelmenin sevabı. Ashab-ı kiramdan Ubey İbni Kab radıyallahu anh anlatıyor. Medineli Müslümanlardan biri vardı. Bildiğim kadarıyla evi Mescid-i Nebevi'ye en uzak olan idi. Öyle olduğu halde Peygamber Efendimizle birlikte kılınan hiçbir namazı kaçırmazdı. Onun bu haline acıdık. Bir gün ona, yahu dedim, bir eşek satın alıp üzerine binsen, böylece hem güneşin sıcağından hem de zararlı hayvanlardan korunmuş olursun. Hayır dedi, evimin mescide bitişik olmasını bile istemem. Onun bu sözü bana saygısızca söylenmiş bir söz gibi geldi. Doğruca Resul-i Ekrem'in yanına gidip onun bu sözünü naklettim. Peygamber Efendimiz o zatı çağırtıp kendisiyle konuştu. Adam bana söylediğini ona da aynen söyledi ve sözüne şunları ilave etti. Ben mescide gidip gelirken attığım her adıma karşılık sevap yazılmasını istiyorum. Bunun üzerine Resul-i Ekrem ona şunu söyledi. Allahu Teala sana umduğun sevabı verecektir.